Ben bu oyunu beğendim. Ahan da bu oyunu.
At the Motorfest.
Ubisoft bu sefer kendi oyunlarındaki mekanikleri kopyalamamış. Direkt Forza Horizon'ı kopyalamış. Hakkını vermek gerek. Bu sefer güzel kopyalamış. Geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen The Crew Motorfest'in kapalı betasına katıldım. Beta'da beş farklı playlisti ve farklı yarış türlerini deneme fırsatım oldu. Motorfest, Hawaii'nin Oahu adasında geçiyor. Adayı birebir yapmasalar da çok benzerini yapmayı başarmışlar. Oyun görsel ve oynanış olarak bir Forza kalitesi sunmuyor ama tatmin edici bir deneyim vaat ediyor. Oyundaki arabaların ağırlığını ve sürüş hissini beğendim. Fakat tekne, uçak ve motor için aynı şeyi söyleyemem. Arabaların tersine bunların sürüşü bana tırt geldi. Beta'da sokak, arazi, rally, drift, drag gibi birçok yarış türü vardı. Drift yarışlarında en yüksek puanı yapmaya çalışırken drag yarışlarında çizgiyi en önde geçmeye çalışıyoruz. Arazi yarışlarında sahilde, dağda, bayırda yarışırken sokak yarışlarında asfaltın tozunu alıyoruz. Rally'de ise yardımcı pilotumuzun viraj tarifleriyle parkuru en hızlı sürede tamamlamaya çalışıyoruz. Uzun süredir bu kadar keyifli bir nitro kullanımı görmemiştim. Yarışlarda nitronun fark yaratması yanı sıra kullanım esnasında aracın birden ileri atılması, rakiplerimizi hızlı bir şekilde geçmemiz aşırı keyifli bir deneyim sunuyor. Oyunun üç boyutlu haritasını da ayrı beğendim. Canlı olarak arkadaşımızın arabasını haritada takip edebiliyor, nitro basma efektine kadar canlı olarak görebiliyor. Her playlist kendine has bir atmosfer sunuyor. Oyunda gece gündüz döngüsü de mevcut. Gün doğumu ve gün batımı oyuna ayrı bir güzellik katıyor. Playlist'e göre değişen pistler, hava durumu, gece gündüz yarışları, ortam aydınlatmaları ve pist kenarı süslemeleri bize her seferinde farklı bir deneyim vaat ediyor. Her playlisti bitirdiğimizde bize bir tane de araç veriyor. Bunun için özel ara sahne bile hazırlanmış. Oyunda araç dışı kamera yanı sıra araç içi kamera da mevcut. Kokpitten sürüş de ayrı keyifli oyunda. Playlist'te ve aracın sınıflarına göre hız göstergesi de değişiyor. Klasik araçlarda ibre klasik bir tasarıma bürünüyor. Bazı yarışlarda klasik araç sürerken G P S'in çalışmadığı da oluyor. Yarış sonlarında para ve X P yanı sıra motor, tekerlek, süspansiyon gibi araç parçaları da kazanıyoruz. Fakat bu parçaları bize rastgele veriyor. Bildiğiniz loot box mantığı. Niye böyle bir tercih yapmışlar gerçekten anlamadım. Bari herkes aynı parçaları verseydi. Aracımızı ayrıca görsel olarak da özelleştirebiliyoruz. Tampon, kanat, renk gibi özelleştirme seçenekleri de mevcut. Oyunun açılışında karakterler festival alanına helikopter ile geliyor. Bu karakterlerden birini seçip oyuna başlıyoruz. İstersek karakterimizin saçını, kıyafetini, sevinme animasyonunu filan özelleştirebiliyoruz. Oyun bizi adeta kapalı betanın içeriklerini özetleyen bir dizi tanıtım yarışına sokuyor. Japon sokak yarışı, arazi yarışı, pist yarışı, klasik araç yarışı ve lüks araç yarışı derken üç arabadan birini seçtirip bizi Hawaii'nin Oahu adasına salıyor.
Sokak yarışları ve arazi yarışlarından oluşan Porsche dokuz yüz on bir playlistinden sonra Drift Drag yarışlarının da olduğu Japon listesini denedim. Oyunda farklı yarış türlerinin olması büyük bir artı. Drift ve drag yarışları keyifli olmuş. Japon yarışlarını yaparken dar sokaklar, uçurumlu dağ yolları bizi atmosfere sokuyor. Vintage playlistindeki rally yarışı ayrı güzel olmuş. Yardımcı pilotumuzun önümüzdeki virajları tarif etmesi rally keyfini arttırıyor. Vintage araçlarla yaptığımız ipucu yarışlarını ise beğenmedim. Çok amaçsız hissettiriyor. Yarış oyunlarında yüksek hız ile kendimizi tatmin etmek isterken durmadan ipucu kontrol ederek güzergah bulmak keyifli olmuyor. Normalde nitromuz otomatik olarak dolarken elektrikli araç playlistine özel olarak nitromuz sadece pembe çubuklar ile işaretlenmiş alana gidince doluyor. Bu da oyuna farklı bir oynanış katmış. Elektrikli araçlarla yarışmak ayrı keyifli olmuş. Elektrikli araçlarımıza hasar vermeden teslim etmemizi isteyen yarışlar da var. Gerçi yarıştan çok hasar vermeden aracı teslim etmeye çalışıyoruz. Hawaii manzarasının keyfini çıkardığımız, sadece yarışı bitirmemizin yeterli olduğu playlist'te sokak ve arazi yarışlarına ek olarak uçak ve tekne yarışlarına da katılıyoruz. Arabalardaki ağırlığın ve verdiği sürüş keyfinin yanında uçak ve tekne kullanımı bana çok tırt geldi. Uçak daha çok yarıştan yarışa gitmek için kullanılabilir. beş playlistten ayrı olarak iki tane de online oyun modu vardı. Fakat yirmi kişilik Grand Race'i oyuncu bulamadığı için deneyemedim. En başta Forza Horizon'ı kopyalamışlar demiştim. Oynanış, açık dünya mantığı, festival ortamı derken Horizon Battle Royale'i de kopyalamışlar. Fakat oynanışı değiştirmişler. Forza'da birbirimizle yarışırken sona kalmaya çalışıyorduk. Motorfest'te ise yarışmak yerine rakiplerimize çarparak onları patlatmaya çalışıyoruz. Motorfest'in Battle Royale'inde dört kişilik sekiz ekibe ayrılıyoruz. Oyuna uçağımızı kontrol ederken başlıyoruz ve ekibimiz ile ineceğimiz yere karar verip iniyoruz. Oyun alanında can, zırh gibi çeşitli geliştirmeleri toplayabiliyoruz. Ayrıca ultimiz de var. Ultimizi kullanıp bir süreliğine arazi aracına dönüşebiliyoruz. Bildiğiniz Battle Royale mantığı. Sona kalan ekip olmaya çalışıyoruz. Oyunun belki de en kötü yanı çarpışma fiziği yok. Yani bildiğiniz yok. Sanki arabaya, duvara değil de saman balyasına çarpmışsınız gibi bir şey olmadan yola devam ediyorsunuz. Ama saçmalık şurada. Battle Royale modunda çarptığınız zaman aracınızın sağı solu yamuluyor, parçalar dökülüyor. Bu araç hasarı niye oyunun kalanında yok, aklım bunu almadı. Oyunun kötü taraflarını anlatmaya başlamışken şunu da belirteyim. Playlist yarışlarına kendi aracınızla katılamıyorsunuz. Forza'da satın aldığımız araçlar ile bütün yarışlara katılabilirken Motorfest'te playlistlere istediğimiz araç ile giremiyoruz. Playlist'i bitirdiğimizde custom yarış ayarı açılıyor. O zaman istediğimiz araç ile yarışa girebiliyoruz. Haliyle altı yüzden fazla aracın olacağı bir oyunda niye araç almam gerektiğini anlamadım. Oyun zaten otomatik araç veriyor size. Kendi aracınızı seçtiğinizde ise direkt o sınıftaki araçlarla yarışıyorsunuz. Sadece pist aynı kalıyor, playlist yalan oluyor. Ubisoft sonunda elle tutulur bir yarış oyunu yapmayı başarmış. Özellikle PlayStation'daki arcade yarış oyunu boşluğunu Motorfest çok rahat doldurur. Oyun on dört Eylül'de hem eski nesil, hem şimdiki nesil, hem de P C'ye geliyor. Xbox ve P C kullanıcıları Ubisoft Plus ile yüz seksen T L'ye oyunu ilk günden deneyebilir.